Eh, tamam tamam anladık, çok havalısın. Mahalle yanarken kirpi saçını tarar derler. Bu da o hesap herhalde. Sonic'in tarihini daha önce anlattık. Hatta kanalın ilk videolarından birisiydi. Son dönemlerde de Thanos'u devirip en çok izlenen videomuz oldu. Tebrikler Mavi Kirpi. Şimdi alın o mavi kirpiyi gözünüzün önüne getirin ama siyah olsun. Roket atardan tut da taramalıya kadar türlü çeşit silah kullanabilsin. Neden? Çünkü o dönemler Sega bu şekilde Sonic'i daha yetişkin bir oyuncu kitlesine pazarlayabileceğini düşünüyor. Yetişkinler için Sonic oyunu fikri yapımcı, yönetmen, tasarımcı, yazar, on parmak on marifet bey Takashi Iizuka'dan geliyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yapımı Sonic Adventure başarı görünce Sonic Team bir devam oyunu üzerinde çalışmaya başlıyor. Bu devam oyununun ana fikri ve teması ise iyilik ve kötülük olacak. İyi tarafta tabi Sonic ve birbirinden gıcık arkadaşları var. Peki ya kötü taraf? Takashi Bey ve Sonic serisinin hikaye yazarı ve tasarımcısı Shiro Maekawa kötü taraf için ortaya ikinci bir kirpi fikrini atıyorlar. Sonic'e rakip olacak bu karaktere de başlarda Yunanca'da yansıma anlamına gelen Terios ismini veriyorlar. Neyin yansımasıymış o? Sonic'in tabii ki. Shiro Maekawa bu kirpi siyah olacak diyor fakat huyunu, suyunu, kişiliğini oturtmakta zorlanınca o dönemin filmlerinden yardım alıyor. Önce Terminator ve sonraki yıllarda Constantine ve Underworld gibi filmlerden ilham alıyor Shadow için. Bu filmler ve Kirpi Shadow. <laughs> Peki. Karakterin karakteri de oturduktan sonra muhtemelen batılı oyuncularda kafa karışıklığı yaratmasın diye ismi Shadow olarak değiştiriliyor ve böylece kahramanımız, pardon anti kahramanımız Kirpi Shadow doğmuş oluyor. Shadow ilk olarak iki bin bir yılında piyasaya sürülen Sonic Adventure iki oyunu ile Sonic evrenine girişini yapıyor. İzlediğiniz görüntüler oyunun başına ait. Eggman olarak oynuyoruz. Eggman, büyük babasının günlüğünden gizli ve güçlü bir silah üzerinde çalıştığını ve bu silahın Gun isimli dünyayı dış tehditlere karşı korumakla yükümlü bir oluşumun üstlerinden birinde saklandığını öğreniyor. Elimizde bulunan bir kaos zümrütü ile üssü basıp silahı uyandırıyoruz. Aa, silah meğer Kirpi Shadow'muş.
Shadow Eggman'e kendisini serbest bıraktığı için teşekkür ediyor ve bir dilek hakkı veriyor. Ama karşılığında da daha fazla kaos zümrütü getirmesini istiyor. Hmm, neden acaba? Şimdilik hikayenin bu kadarını aklınızda tutun canımlar, nedenini birazdan anlatacağım. Shadow bu oyunla birlikte Sonic severler arasında inanılmaz bir popülariteye sahip oluyor. Sonic Team Shadow'u başka bir oyunda kullanmayı düşünmüyor başlarda ama altın yumurtlayan tavuk kesilir mi hiç? Bu arada Sonic Team yıllardır hayranlardan gelen Sonic silah kullansın lütfen şeklindeki tuhaf isteğe cevap verecek bir nişancı oyunu yapmaya karar veriyorlar. Sonic evreninde silah kullanması sırıtmayacak kim var? Doğru cevap. Böylece yetişkin kitleye hitap edecek Sonic oyunu Shadow the Hedgehog fikri ortaya atılıyor ve oyunu yapma görevi ise günümüzde kepenkleri indirmiş oyun stüdyosu Sega Studios U S A'in ellerine bırakılıyor. Takvimler on beş Kasım iki bin beşi gösterdiğinde oyun nihayet GameCube, PlayStation iki ve Xbox için piyasaya sürülüyor da nedir bu Shadow the Hedgehog? Shadow the Hedgehog diğer Sonic oyunlarının aksine bir aksiyon ve nişancı oyunu. Ama ve lakin daha önce bir Sonic oyunu oynadıysanız pek yabancılık çekmezsiniz. Yine yüzük topluyorsunuz, hızlı hareket ediyorsunuz vesaire ama oyun silah kullandığınız nişancı tarafıyla kendini diğer Sonic oyunlarından ayırıyor. Motosiklet tepesinde gezen, taramalıyla düşmanlara dalan, G T A'daki gibi araç kullanan Kirpi Shadow olarak oyunu oynuyorsunuz tabi. Anti kahramanımız kendi ismi ve Maria adlı sarışın bir kızla birlikte Gun askerlerinden kaçışı dışında pek bir şey hatırlamıyor. Ha bir de bu arada Gun askerleri ve Black Doom'un Black Arms isimli dünyayı istila etmeye çalışan ordusu arasındaki bir savaşın ortasındayız. Ama Shadow insanları umursamıyor ve sevmiyor. Ben de sevmiyorum Shadow'cum. Onun tek istediği hafızasını geri kazanmak. Bunun için de kaos zümrütlerine ihtiyacı var. Shadow the Hedgehog size ister kahraman, ister kötü, isterseniz de normal yani nötr bir şekilde oyunu oynama şansı veriyor. Buna da bölümleri nasıl oynadığınız, hangi görevleri yerine getirip getirmediğinize göre karar veriliyor. Örneğin Black Doom'un askerlerini yok eder, Sonic, Knuckles veya Amy'nin isteklerini yerine getirirseniz kahraman oluyorsunuz ve bir sonraki oynayacağınız bölüm ya da izleyeceğiniz sinematik ona göre değişiyor. Gun askerlerini yok ederseniz de kötü tarafa yönelmiş oluyorsunuz. Ha ben bu iki tarafı da umursamıyorum derseniz, verilen görevleri tamamlamadan bölümü bitirirseniz de nötr yolu tercih etmiş oluyorsunuz. Oyunun bu yapısı size izleyebileceğiniz üç yüz yirmi altı farklı yol sunmuş oluyor. üç yüz yirmi altı. Gözünüz doysun, daha ne? Yetmedi mi? Oyunun on farklı sonu artı bir adet de gerçek sonu mevcut. Vay anasını. Sonlardan falan bahsetmişken Shadow'un derin ve üzücü hikayesi var demiştik. Mendilleri hazırlayın. Anlatıyorum.
Bu Profesör Gerald Robotnik, Eggman'in büyük babası. Bu da torunu Maria. Maria ne yazık ki doğuştan gelen, çaresi olmayan, sinir sistemini çökerten ölümcül bir hastalığa sahip. Gerald Robotnik, torunu Maria'yı mümkün mertebe hayatta tutmaya çalışıyor ve ölümsüzlüğü bulacak bir deney üzerinde çalışırken en güçlü yaşam formu ölümsüz Shadow'u yaratıyor. Shadow ve Maria on iki sene boyunca birlikte büyüyorlar fakat Shadow'un varlığından haberdar olan Gun ordusu siyah kirpiyi bir tehdit olarak görmeye başlayıp kendisini yok etmeye kalkıyorlar. Burada da işler karışıyor. Shadow'u korumaya çalışan Maria, Gun askerleri tarafından vuruluyor. Maria son gücüyle Shadow'u bir kapsülün içine itiyor ve diyor ki lütfen dünyayı koru. Benim için. Hoşça kal Kirpi Shadow diyerek son nefesiyle birlikte Shadow'u dünyaya gönderecek kolu çekiyor. Çok acıklı değil mi? Neyse, oyunun rock, metal ağırlıklı müzikleri ve karanlık havası dışarıdan bakınca hayli ilgi çekici görünse de oyunun kendisi maalesef bir o kadar problemli. Kötü kontroller, kötü bölüm tasarımları, kötü oynanış, kötü grafikler. Oyunu tek oynatan şey hikayesi diyeceğim ama Shadow'un ilk görüldüğü Sonic Adventure ikiyi oynayanlar için bu oyun pek de farklı bir şey anlatıyor sayılmaz. Tabii iki bin yirmi yılında nostaljik bir oyun olarak değerlendirince bunları söyleyebiliyoruz. Peki on beş yıl önce piyasaya ilk sürüldüğü zamanlar insanlar ne düşünmüş? Devam. O zaman da öyle düşünmüşler. Eleştirmenler oyundan memnun kalmamış ve oyunun karanlık havasını Sonic evrenine yakıştıramamış, hatta aptalca bulmuşlar. Warrior Within'in de zamanında benzer eleştirilerle karşılaştığını hatırlıyorum ama kendisi benim en sevdiğim oyunlar listesinde ilk beşe rahat oynar. Shadow the Hedgehog öyle mi peki? Değil. Çünkü Shadow the Hedgehog iyi bir oyun değil. Ama ne yapayım? Değil. Benim sözümün bir önemi yok zaten. Oyun yerden yere vurulmasına rağmen Shadow'un popülerliği sebebiyle iki milyondan fazla kopya satmayı başarıyor. Peki sonra ne oluyor? En son iki bin dokuz yılında piyasaya sürülen Sonic and the Black Knight'ta görüldükten sonra Shadow oynanabilir bir karakter olarak herhangi bir Sonic platform oyununda yer almıyor. Ama iki bin on bir yılında en mükemmel video oyunu karakterleri kategorisinde Guinness Rekorlar listesine adını yazdırmayı başarıyor. Sonic evrenine oynanabilir bir karakter olarak dönüşü ise kanalda daha önce incelediğimiz Sonic Forces için yayınlanan bir D L C şeklinde oluyor. Sonic Forces'la yapılabilecek en güzel şey şu.
İlk defa iki bin dokuz yılında bir üniversiteli genç iken PlayStation ikimde oynadığım Shadow the Hedgehog oyununa geri dönüp bakınca içim buruluyor, ne yalan söyleyeyim. Çünkü Shadow ilginç bir karakter, hikayesi de güzel ama ne yazık ki berbat şekilde hazırlanmış ve aceleye getirilmiş oyunuyla harcanmış büyük bir potansiyel. Oyunun yapım aşamasında biraz dikkat edilseydi Sega'nın umduğu gibi kendi içinde bir seri haline gelebilirdi. Şimdilik bizden bu kadar. Umarız nostalji damarınıza yeterince basabilmişizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.